Bolivya'nın And Dağları'nın yükseklerinde bulutların arasında kaybolan bir yol var. Başka hiçbir şeye benzemeyen, doğanın kalbinde gizlenmiş bir yol. Ne korkaklar için ne de deneyimsizler için. Burası ölüm yolu, dünyanın en tehlikeli yollarından biri. Resmi olarak Yungas yolu olarak bilinen bu yolun takma adı, barındırdığı tehlikenin ürkütücü bir kanıtı. Her virajı, her dönemeç, ölümle burun buruna gelmek demek. Yüzlerce, belki de binlercesi bu tehlikeli çakıl ve toprak yolunda hayatını kaybetti. Her yıl bu yolda yaşanan kazalar yolun kötü şöhretini pekiştiriyor. Ancak risklerine rağmen ölüm yolu insanları kendine çekmeye devam ediyor. Maceraperestler ve adrenalin tutkunları için bu yol bir cazibe merkezi. Macera pere- perestler, heyecan arayanlar ve benzersiz bir deneyim arayanlar başlangıç noktasına akın ediyor. Her biri bu tehlikeli yolda kendi sınırlarını zorlamak istiyor. Sınırlarını test etmek, ölümün kendisiyle meydan okumak için geliyorlar. Bu yol cesaretin ve korkunun iç içe geçtiği bir yer. Bu, tehlikenin, güzelliğin ve bilinmeyenin kalıcı cazibesinin bir öyküsü olan ölüm yolunun hikayesi. Her adımda, her virajda bu yolun büyüsü hissediliyor. Ölüm yolunun tarihi en az kendisi kadar tehlikeli ve bir o kadar da büyüleyici. Bu yol, yüzyıllar boyunca birçok insanın hayatına dokunmuş ve birçok hikayeye tanıklık etmiştir. Yüzyıllar önce haberciler ve tüccarların And Dağları'nın tehlikeli yamaçlarında dolaşmaları için basit bir İnka yolu olarak başladı. Bu yol, İnka İmparatorluğu'nun geniş topraklarında iletişimi ve ticareti sağlamak için hayati bir öneme sahipti. bin dokuz yüz otuzlarda Paraguaylı savaş esirlerine patikayı ilkel bir yola dönüştürme görevi verildi. Bu zorlu görev onların dayanıklılığını ve azmini test etti. Ellerindeki birkaç aletten ve çıplak ellerinden başka bir şey olmadan affetmeyen arazide bir yol açtılar. Bu süreç insan gücünün ve kararlılığın bir göstergesiydi. Sonuç, dağ yamacına tehlikeli bir şekilde tutunan dar, dolambaçlı bir yoldu. Bu yol, birçok kişinin hayatını riske atarak geçmek zorunda kaldığı bir güzergah haline geldi. Bu bir mühendislik başarısıydı ama aynı zamanda insanın ödediği bedelin de bir kanıtıydı. İnşa sürecinde birçok işçi hayatını kaybetti veya yaralandı.
Bugün ölüm yolu büyük ölçüde değişmeden kaldı. Modern araçlar ve güvenlik önlemleri eklenmiş olsa da yolun tehlikeli doğası hala hissediliyor. Geçmişin sert bir hatırlatıcısı ve onu inşa edenlerin direncinin bir kanıtı olarak duruyor. Ölüm yolu, tarih boyunca birçok insanın cesaretini ve kararlılığını simgeliyor. Ölüm yolu yaklaşık altmış dört kilometre uzunluğunda ve Bolivya'nın başkenti La Paz'ı Yungas bölgesine bağlıyor. Ancak onu tehlikeli yapan mesafesi değil, yolun kendisidir. Yol çoğu yerde bir aracın geçebileceği kadar dardır ve bir tarafında uçurumlar, diğer tarafında ise yükselen kaya duvarları vardır. Korkuluk yok, güvenlik bariyeri yok, sadece uçuruma doğru dikey bir düşüş var. Yol yüzeyi asfaltsız ve engebeli, heyelanlara, kaya düşmelerine ve çöküntülere eğilimli. Sis ve yağmur görüş mesafesini birkaç metreye kadar düşürebilir ve her dönüşü bir kumara dönüştürebilir. Bu tehlikeli koşullar ölüm yoluna kötü şöhretini kazandırdı. Doğasında var olan tehlikelere rağmen ölüm yolu çok çeşitli insanları kendine çekiyor. Bazıları adrenalin patlamasıyla dünyanın en tehlikeli yollarından birini fethetmenin heyecanıyla cezbediliyor. Dağ bisikleti ölüm yolunda popüler bir aktivite haline geldi. Dünyanın dört bir yanından bisikletçiler zorluğu ve muhteşem manzarayı deneyimlemek için buraya geliyor. Yerel halk da ulaşım için ölüm yoluna güveniyor. Mal ve ürün taşıyan kamyonlar tehlikeli rotada ilerleyerek uzak köyleri dış dünyaya bağlıyor. Bu kişiler için ölüm yolu heyecan verici bir yolculuk değil, bir zorunluluk, onları dağların ötesindeki dünyaya bağlayan bir yaşam çizgisi. İronik bir şekilde ölüm yolunu bu kadar tehlikeli yapan özellikler aynı zamanda nefes kesen güzelliğine de katkıda bulunuyor. Rota boyunca manzara tek kelimeyle büyüleyici. Amazon havzasından çıktıkça manzara önemli ölçüde değişiyor. Yemyeşil, yeşil yağmur ormanı yerini yükselen şelalelere ve bulut ormanlarına bırakıyor. Daha yükseğe tırmandıkça hava inceliyor ve uzaktaki karla kaplı zirveleri ortaya çıkarıyor. Aşağıdaki yemyeşil vadiler ile yukarıdaki engebeli dağlar arasındaki zıtlık gerçekten hayranlık uyandırıcı. Ölüm yolunda cesurca ilerleyen birçok kişi için çarpıcı manzara sadece birkaç santim ötede yatan tehlikeden hoş bir uzaklaşmadır.
Ölüm Yolu hem zaferlere hem de trajedilere tanıklık etti. Ucuz atlatmalar, şans eseri kurtuluşlar ve kaybedilen yaşamlar hakkında sayısız hikaye anlatılıyor. Bu hikayelerden biri yoldan çıkan ve içindeki herkesin hayatına mal olan bir otobüsü anlatıyor. Yerliler ruhlarının hala bölgeyi dolaştığını ve yolun affetmeyen doğasının ürkütücü bir hatırlatıcısı olduğunu söylüyor. Ancak hayatta kalma hikayeleri de var. Araçlarını uçurumun kenarından geri götürmeyi başaran sürücüler, düştükten sonra ölümden dönen bisikletçiler. Nesilden nesile aktarılan bu hikayeler, yaşam ve ölümün hassas bir dengede göründüğü bir yer olan Ölüm Yolu efsanesine katkıda bulunuyor. Son yıllarda ölüm yolundaki güvenliği iyileştirmek için çabalar sarf edildi. Yeni bir otoyol artık en tehlikeli bölümleri atlayarak trafiği ve kaza riskini azaltıyor. Bununla birlikte orijinal ölüm yolu açık kalmaya devam ediyor ve macera arayanları ve ham, vahşi güzelliğinin tadına bakmak isteyenleri cezbediyor. Ölüm yolunda cesurca ilerlemeye karar verenler için güvenlik her şeyden önemli olmalıdır. Deneyimli rehberler tutmak ve bakımlı araçlar kullanmak olmazsa olmaz önlemlerdir. Ölüm yolunun saygı duyulması gereken bir yol olduğunu hatırlamak çok önemlidir. Yanlış bir hareket, bir anlık dikkatsizlik korkunç sonuçlar doğurabilir. İnsanlar neden ölüm yolunda hayatlarını tehlikeye atıyor? Cevap karmaşık ve çeşitli. Bazıları için bu, bilinmeyenin heyecanı, zorlu bir düşmanı fethetmenin verdiği adrenalin patlaması. Diğerleri için bu, sınırlarını test etme, kendilerine ve dünyaya bir şey kanıtlama arzusu. Ölüm yolu, bir meydan okumayı, ölümle yüzleşme ve galip çıkma şansını temsil ediyor. Ve bazıları için bu, gerçekten eşsiz bir şey, dağlardan ayrıldıktan çok sonra bile onlarla kalacak bir şey yaşama arzusudur. Sebep ne olursa olsun, ölüm yolu, maceraya ve sıra dışı olanla karşılaşmaya can atanlar üzerinde güçlü bir çekim gücü uygulamaya devam ediyor. Ölüm yolu sadece bir yol değil, aynı zamanda bir efsanedir. İnsan yaratıcılığının ve direncinin, doğanın gücünün ve yaşamın kırılganlığının bir simgesidir.
Bu yol her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çeker. Her dönüşün nefes kesen manzaralar veya kalp durduran bir dehşet getirebileceği, bu yol hem muazzam güzelliğin hem de derin tehlikenin bir yeridir. Bu tehlikeli yol, doğanın gücünü ve insanın cesaretini test eder. Her yıl birçok maceraperest bu zorlu yolculuğu deneyimlemek için buraya gelir. Ölüm yolu muhtemelen her zaman maceraperestler ve heyecan arayanlar için bir cazibe merkezi olacaktır. Bu yol aynı zamanda birçok trajediye de tanıklık etmiştir. Bazı risklerin almaya değer olduğunun ve en ödüllendirici yolculukların genellikle en zorlu yolculuklar olduğunun sert bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Bu yol, cesaretin ve kararlılığın bir sembolüdür. Ancak güzelliğine hayran kalırken ve tehlikeli yolunda kaybedilenler için yas tutarken, bu yolun aynı zamanda bir uyarı olduğunu da unutmamalıyız. Ölüm yolunun deneyimlemek için bir ayrıcalık olduğunu, fethetme hakkı olmadığını unutmayalım. Bu yol, doğanın ve insanın birlikte nasıl var olabileceğinin bir örneğidir.